Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz sandıkları açacağız. Çok uzun zamandır Clash Royale videosu çekmiyordum. Bayağı sandık bir biriktirdim. Az savaş yapıp bunları da açacağız. Şöyle gördüğünüz gibi burada ta buradan buraya kadar sandık var. Ve savaş yapıp azıcık daha sandık da alacağız. 2-3 savaş yapıp sonra şurada bir efsanevi sandığımız var. Burada bayağı sandık var. Onları da açacağız. Hemen şunu açalım. Başka bir sandık gelsin savaşlardan diye şunu açtım. Daha da güzel sandık gelebilir. Güzel savaştırdık. Adam bir tane bile sıkamadı. Az ya yanlışa attım. İleriye atsaydım iyiydi. Öfke bayağı işe yarıyor ama oduncu çıkarsa öfkenin yerine kullanacağım. Zaten oduncuda öfke var. İkinciyi de sıksa güzel olur. Sıkamadı. Tam son saniyede kaçtı. Olsun. Öfkeyi atmasaydım daha da güzel olurdu. Attım ama. Belki güzel vurur diye öfkeyi atmıştım ama çok da vurmadı. Adam çok da kötü gelmedi ama ben ondan daha iyi oynuyorum.
Hemen şu kuleyi de almam lazım. Fulllemek istiyorsak. Hadi bir tane sıksan yeter. Hadi son saniye. Sonunda son saniyede aldım. Çok güzel oldu. Bayağı son bir saniyede aldım. Güzel bir sandık verecek zannetmiştim de çok da güzel vermedi. Zıplamasın ya, çok sıkıyor. Adam güçlü geldi. Benim levellerimden yüksek levelleri var. Şuna öfke atmak zorundayım. Daha başka bir şey yok. Bunu atacağım. Yarasaları var. 2 dakika öldürebilirler. Yarasaları güzel sıkıyor. Ama yerine zıpladı ya. Şuna yeniden öfke atacağım. Çünkü başka hiçbir şey yok yapabileceğim. Adam çok kötü geliyor ya.
Bir tane bile sıkamadı. Yenildik. Ne yapalım? Son bir el atacağım ve böylelikle de bitireceğiz. Kutu açacağız. Bitecek. Adamda kıvılcım var. Tamam. Şu kıvılcımı alalım. Çok güzel. Tamam. Güzel. Hiç hasar almadan kurtardık. Ama elektro büyücü bu cehennem ejderhası çok kötü yapacak onu. Dediğim gibi. Aldı hemen de. Yarasaları olduğu için onu attım. Şöyle yarasaları yavaşlatır. Çok güzel. Yeniden aynı taktiği yapacak herhalde. Yok. Başka bir taktikmiş. Benim atabileceğim hiçbir şey yok. Şunu atacağım. Sonra şunu. Kule gidecek, ondan öfke bastım. Biz de onlarınkisini aldık ama. Evet, güzel. Balon vurdu. Şimdi az bekleyelim. Yeniden bence kıvılcım atacak. Öyle gibi duruyor ama atmadı. Tamam. O da benim kuleyi aldı. Çok güzel, tamam. İyi gidiyoruz.
O az bir yaklaşsın. Evet. Ona ellemeyeceğim. Kötü geldi. Hayır. Son anda tamam. Evet, vurdu bir tane. Hayır, yapma yapma. Hayır, 43 43 canı kaldı. Hayır, lütfen. Yenildik herhalde ya. 43 canla da yapmazsın ya. Vallahi yeneceğiz gibi duruyordu. 43 canlı yenildik. Olacak şey değil. Ne yapalım? Bu da son savaştı. Çok zorlu geçti. Hadi şimdi kutu açalım hemenden. İnşallah bu kadar kutuya da iki tane efsanevi verir. Zaten bir tane efsanevi garanti. Hadi. Yani çıkmayandan çıksın. Efsanevi ve verecek zaten. Garanti efsanevi var. Zaten çıkmayandan versin. Ya yani haydut varsa güzel olur. Yok, bundan vermedi. Şunu da açalım. Hadi lütfen efsanevi. Bundan da vermedi ya. Ama artık vermesi lazım. Yok. Aa. Ama belki verir. Hadi bakalım efsanevi verecek mi? Vermedi yine. Bunlardan çok efsanevi vermiyor. Çok nadir veriyor. Ama inşallah verir yani. Bayağı kutu biriktirmiştim. Bari bir tane versin. Hadi sonuncusundayız. Yok, yine vermedi. Tamam, şimdi garanti efsanevimiz var. Bunu da açalım. Bakalım inşallah çıkmayan da çıksın. Haydut çıksın. Haydut'u çok seviyorum. Hadi. Ne çıkıyor? Madenci. Madenci de kullanıyorum ama haydut gelseydi daha iyiydi. Az şey yaptım. Üzüldüm az yani. Madenci zaten 10 level olmuş yani. Haydut gelseydi güzel olurdu. Kaç kaç haftadır burada haydutu bekliyorum, koymuyorlardı. Ne yapalım? Olsun. Başka da kutu da yok. Biriktirmiştim baya. Başka bir videoda görüşmek üzere.